Geldiler. Efe işim var anneciğim, getirme onu. Kal, kalın orada siz beraber. Şu çamaşırları toplayayım. Bütün oyuncakları ıslattılar. Bakayım pandanın ayakları kurumuş mu? Kurumuş. Nerede oyuncaklar? Hepsi burada. Bak gene geldiler. Efe gelmeyin diyorum.
İşim neden?
Efe gelmeyin. Yürü bak, git git kardeşine gitmek istiyor. Yürü. Efe götür kardeşini. Şunları alayım ben. Birinciyi kurtardık. Sen dur bakalım. İkinciyi kurtaralım. Oo, ikinci çok büyük. Ayı çıkmıyor. Köpüş çıktı. Köpüş de kurtardık. Sıra üçüncüde. Eyvah eyvah. Bu biraz sıkışmış. Ne yapacağız? Ay. Evet, bunu da kurtardık. Sen de geç bakalım ayıcık. Seni de kurtardım. Sıra Baron'da. Baron gel buraya. Evet, birincini kurtardım. İkinci baron, seni de kurtardım. Tamam, hepiniz kurudunuz artık odalarınıza. Efe, size dedim ki çok çikolata yediniz. Bugün çikolata yok. Duydunuz mu beni?
Duydum.
Çikolata yok. Şimdi işlerimi halledeceğim. Çabuk salona gidiyorsunuz. Çabuk yürü. Götür kardeşini. Çabuk çabuk çabuk.
Sen merak etme kardeşim, ben bu işi başaracağım. Ve burada da değilmiş, çikolataları alayım bari. Hmm, acaba hangisini seçeyim? Hepsi çok güzel. Bir şunu alayım, bir de şunu alayım. Bir de şunu alayım. Kardeşime ne alsam acaba? Bir de sütlacımızı da alayım kardeşim. Eyvah, ses geliyor, hemen kaçma. Neler getirdim? Bizim kardeşim bunlar. Bunu anneme gösterme.
Burayı kapatayım. Mutfak. Hii, mutfak niye açık böyle? Efe? Efe! Hii, dolabı da açmış. Efe! Of Efe of! Çikolatalarımı aldınız. Efe diyorum. Hii, aa, kardeşinin elinde. Aa, ver bakayım bunları. Ay! Hemen gizli çikolata falan almak yok. Beni duydun mu? Vallahi sizinkinizi de çok kötü cezalandırırım. Efe, Efe buraya gel. Efe buraya gel, çikolatayı ver.
Efe sana diyorum. Efe bakayım. Efe buraya gel. Efe buraya gel dedim. Efe diyorum sana. Anneciğim. Anneciğim bu kadar çikolata dişlerini çürütecek. Bak ama nasıl yiyorsun? Allah'ım gelin buraya, kaçmayın diyorum size. İkisi de kaçıyor. Sen de kaçıyorsun demek yaramaz. Efe nereye saklan? Efe buraya gel. Efe. <laughs> Ya ne yapacağım ben sizinle ya? Efe bir anlaşma yapalım mı? Ver bakalım çikolatayı. Kapağını kapat. Kapat kapağını. Efe daha yeme. İn aşağıya. Ver bakayım çikolatayı. Gizli gizli çikolata yediğin için sana ceza veriyorum. Anlaşma değil Efe.
Bu, bu da yiyor.
Ona da ceza veriyorum. Bütün abur cubur dolabının hepsini kaldıracağım. Size bir daha çikolata yok Efe. Duydun mu beni? Üzülmenin hiçbir faydası yok Efe. Bu yaptığın suç. Sen de yürü git. Yürü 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 sen de. Ne kadar ayıp ya, her yerden. Her yerden abur cubur topluyorum. Hepsini gidip dolaba koyayım. Sizinle sonra görüşeceğim beyefendi. Duydunuz mu beni? Abinle de seninle de sonra görüşeceğim. Şunları bir kaldırayım. Şunları bir dolaba koyalım. Hepsi burada dursun. Buradasın demek. Efe, bundan sonra benden habersiz abur cuburlara dokunursan bir daha asla sana abur cubur vermem. Anlaştık mı? Yaptığının hata olduğunun farkındasın değil mi? Kapat orayı. Gizli gizli bir daha asla yemiyorsun. Anlaştık mı Efe? Sana güvenebilir miyim? Söz mü? Tamam hadi. Odan çok güzel olmuş bu arada. Odanın yeni şekline bayıldım. Güzel olmuş anneciğim. Hadi ben gideyim işlerime bakayım. O dolaba bir daha böyle yaparsanız babaya söylerim, kilit takar bak. Kilit takar, kilidin şifresini de açamazsın.
Canım kesin.
Açarsın. Ben şimdi babayı arıyorum Efe.
Tamam anne, tamam yap.
Efendim?
Tamam yap.
İyi tamam hadi bakalım.